Selamünaleyküm. Evime ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere ablamızla açılışı yapmak istedim. <laughs> Tanıştırayım.
Merhaba.
Görümcem ablamız e, iki mahalle uzağımızda oturuyor. Dün akşam geldi, bizde kaldı. Daha doğrusu yukarıda kaldı. Bugün evet annemlerde kaldı.
Annemle.
Ama iki üçe kadar da oturduk.
Evet, geç saate kadar oturunca da bu saatte kahvaltımız kaldı.
<laughs> Evet. Şu anda saati söylemeyeyim isterseniz.
Evet.
<laughs> on iki oldu saat şu anda. Hatta on ikide benim ilk gösterimim vardı. Bir yandan sizlere yorum yazmaya çalışırken bir yandan da kahvaltı hazırladım. Şöyle kuymak yaptım arkadaşlar.
Kuymağımız. Şöyle kuymağımızı da gösterelim.
Altını kapatalım ki yandı bu. <laughs>
Evet, çok evet bayağı şey oldu ama ve lakin çok güzel.
Evet, çok ısındı. Altta oturan görümcem de o da bayağı bir şeyler yaptı. Ben sadece kuymak yaptım. Daha doğrusu kuymak sadece düştü bana.
Şimdi hep birlikte oturup kahvaltı yapacağız.
Evet.
Size bize afiyet olsun diyelim.
<laughs> Evet, yukarıya çıkartacağız. Terasta hep beraber kahvaltımızı yapacağız. Ee, yukarıya çıkınca orada çekebilirsem çekerim. Beraber yine çekeriz.
Aynen, masamızı şey yaparız, alırız.
Masamızı hazırladığımızı. Zaten kızlar hazırladılar masayı. Ee, bunlar şimdi biz de yukarıya çıkartalım. Yukarıda görüşürüz o zaman arkadaşlar.
Hoşça kalın.
<laughs>
İstiyorum.
Bugün böyle bir sade kahvaltımız oldu ama olsun.
Az.
Ben yumurta
Güzel oldu.
Allah
istiyorum.
Önemli olan birlik
bereket versin
Ben yumurta
olmak.
soframıza. Daha ne olsun ki?
istiyorum. Ben yumurta kaldım yumurta.
Aynen öyle.
Bak burada da kuşumuz var. Yaz kuşumuz. <laughs>
Ben bundan istiyorum.
Allah ağzımızın tadını bozma ya Rabbi.
Ben bundan.
Amin.
Ben bundan istiyorum.
Halaya bak.
Ben, ben de bakmak istiyorum buraya.
Halaya bak.
Evet.
Halaya bak.
Aa,
Masamız bu şekilde.
Burada, burada yemekler var.
bakayım.
Bak.
Resim mi atayım?
Burada yemekler. Sen de çeksene beni.
Şöyle terasta. Havamız bugün çok güzel. Dün çok yağış vardı.
Sen de çekmiştin ya.
O kadar yağmur yağıyordu ki.
Burada, burada yer çarşaf var.
Ama bugün güzel güneşimiz var. Hatta dün akşam dua ediyorduk ki inşallah havamız güzel olur.
Ayran var. Burada
Terasta yaparız kahvaltıyı diye akşam dua ediyorduk. Çok şükür dualarımız kabul oldu.
anne ben
Ve terasta şu anda kahvaltı yapacağız.
Anlatamadım.
Bu ne güzel eline duruyor.
Sorma.
Böyle. <laughs>
Zey birazcık soframız zengin geldi.
Ben bundan istiyorum yumurta.
Olsun abla, daha ne olsun. Allah sofralarımıza bereket versin.
Amin, amin.
Olmayanlar da nasip etsin inşallah.
Amin.
Bunu da.
Evet, çok güzel.
Bunu da.
Yumurta, yumurta. Tamam, benim yumurta.
Bunu da.
Büyüklerimizi de sabah gönderdik. Sabah saat yedide gittiler. Özel arabayla gittiler. Yani otobüste gitmediler. Babamın bir arkadaşı gidiyordu kendi arabasıyla. Sağ olsun o da uğradı. Aldı hem kayınvalidemi hem kayınbabamı. Beraber gittiler. Sabah onları yolcu ettik. Ondan sonra da öyle tekrardan yattık. Şimdi kalktık, kahvaltı falan hazırladık. Şimdi hep beraber kahvaltı yapacağız. O zaman bize afiyet olsun arkadaşlar. Şöyle biz de kahveye geçtik arkadaşlar. Kahvaltılarımızı yaptık, görümcemleri gönderdik. Onlar gittiler. Kahveye kalmadılar. İşleri varmış evinde. O yüzden onlar erken gittiler. Ben de kahve yaptım eşimle beraber. <laughs> Kahve içiyoruz. Eşimi size tanıştırmamıştım galiba. En son e, şey çocukların odasını ranzaları bölerken göstermiştim. Eşim Rahman. <laughs> Böyle arkadaşlar, şimdi biz terasta oturuyoruz. Böyle kahve yaptım ben kendime, Nescafe yaptım. Eşime de kahve yaptım, oturduk, içiyoruz. Havamız çok sıcak. Bayağı bir sıcak var. Annemleri de gönderdik. Onlar da gittiler sabahleyin. Şu anda yoldalar, gidiyorlar. Allah yollarını açık etsin inşallah. Evet, şimdi bize afiyet olsun. Afiyetle kahvelerimizi içelim. Akşam yemeği hazırlıkları için mutfağa geldim arkadaşlar. Vallahi havalar sıcak olduğu için böyle ağır yemekler hiç yenmiyor, hiç istemiyoruz. O yüzden çocuklar köfte patates istediler. Şöyle köftemi hazırladım, dolaba bırakmıştım. Az önce çıkardım. Şöyle patatesleri küp küp kestim. Onları kızartıyorum. Patatesleri kızarttıktan sonra köfteleri pişireceğim. Şöyle yanına da pilav yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Dumanı üstünde şöyle. Altını yeni kapattım. Böyle arkadaşlar. Akşam olmak üzere, şu anda saatimiz yedi buçuğa geliyor ve ama hala güneşimiz var. Havamız çok güzel bugün de. Böyle patateslerim de kızarmak üzere. Bugün de tatil olduğu için, bu arada on dokuz Mayıs bugün. on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı. Bütün gençlerimizin ve kendini genç hisseden herkesin bayramını kutluyorum. Patateslerim de kızarmak üzere.
Bugün temizlik yapmadım arkadaşlar. Bugün kendime zaman ayırdım. Eşim de evde olduğu zaman öyle fazla temizlik yapmıyorum. Onun yapabileceği işleri ona yaptırıyorum. Sağ olsun o da hiç kırmıyor beni, yardımcı oluyor. Ama bugün hem e, büyüklerimiz de gittikleri için biraz da onun da hüzünü var. O yüzden bugün bir şey yapmadık. Zaten havamız da bugün e, önceki günlere göre bayağı bir sıcaktı. Bir şey de yaptırmıyordu. Biz sadece üst katı toparladık. Sağ olsun görümcemler kahvaltıdan sonra gitmeden önce toparladılar. Her tarafı süpürdüler, sildiler. Ben de buraları hallettim. Kahvaltı bulaşığını falan yerleştirdim. Akşamdan da bir sürü bulaşığım çıkmıştı. Onları makineye koymuştum, yıkattırmıştım. Sabahleyin o makineyi boşalttım. Daha sonra kirlileri tekrardan doldurdum. Onu boşalttım. Şimdi tekrardan çalıştırdım. Yani bulaşık hiç bitmiyor anlayacağınız arkadaşlar. Bir yandan çamaşır yıkattırdım, çamaşır astım. Yani bir iş yapmadım diyorum ama yine yapmışım yani. <laughs> Böyle sayınca. <laughs> En azından temizlik falan öyle fazla temizlik, derin temizliğe girmedim en azından. Dün görümcemler geldiğinde, görümcemin kızı Ece eve girdiğinde ay yenge ev ne kadar güzel kokuyor, parfüm mü sıktın falan diye <laughs> söylüyordu. Yok dedim. Temizlik yapıyorum iki gündür. Koltukları sildim bugün, onun kokusudur dedim. Evet yenge diyor, çok güzel kokuyor evin içi. Bahar kokuyor diyor, temizlik kokuyor zaten diyor. Senin temizliğine diyor hayranım diyor. <laughs> Hayır sağ olsun. Elimden geldiğince temizlik yapmaya çalışıyorum. Ben belimden de rahatsız olduğum için öyle e, bir günde bütün her tarafı maalesef temizleyemiyorum. Önceden bir günde her tarafı temizliyordum. Özellikle buraya çıktığım sene sabah kalkıyordum, kahvaltıdan sonra arka balkonumu yıkıyordum, merdivenlerimi yıkıyordum, ön balkonumu yıkıyordum, sonra evi komple süpürüp siliyordum, camların tozunu alıyordum. Her gün rutin işim bunlardı ama maalesef bel fıtığı oldum sonrasında. Bel fıtığı olduktan sonra da maalesef çoğu işlerim yarım kaldı. Artık yapabildiğim kadarını yapabiliyorum ancak. Bu arada sohbet eşliğinde patateslerimi de kızarttım. Şimdi ben bunları tabağa alayım. Daha sonra köftelerimi kızartmaya başlayayım arkadaşlar. Ben şöyle patateslerimi çıkardım. Şöyle servis tabağına aldım ve köftelerimi tavama dizdim. Şöyle köftelerim de pişmeye başladılar. Şu şekilde.
Şöyle bir tavayı pişirdim arkadaşlar. Şöyle servis tabağına aldım. Şimdi ikincisini ve sonuncusunu pişiriyorum. Bu arada ocağım yine batmış durumda. <laughs> Pilavı e, yukarıya gönderdim. Sağ olsun Mert Kerim her şeyi taşıdı yukarıya. Pilav tenceresini, tabakları, kaşıkları, bardakları falan hepsini yukarıya çıkardı. Ben de şimdi bu köftelerin sonunu pişirdikten sonra bunları da yukarıya çıkartacağım ve orada akşam yemeğimizi afiyetle yiyeceğiz inşallah. Şöyle köftelerimin hepsi pişti. Servis tabağına aldım arkadaşlar. Ve alıyorum, yukarıya çıkartıyorum. Hadi bakalım. Akşam olmak üzere arkadaşlar. O yüzden karanlıkta yavaştan çökmeye başladı. Oh! Böyle masayı da Mert Kerim hazırlamış sağ olsun. Şöyle bunu da ortaya şöyle bırakayım. Evet. Gayet güzel oldu. Yoruldum. Merdiven çıktım, yoruldum arkadaşlar. Önce pilavları dökmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Zaten karıştırmıştım da bir kere daha karıştırayım. Evet, şimdi içeceklerimizi dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, şöyle masamı hazırladım. Şimdi akşam yemeğimizi yiyeceğiz inşallah. Hadi bize afiyet olsun. Evet, bizler akşam yemeklerimizi yedik afiyetle. Şimdi çaya geçtik. Şöyle çayları da doldurdum. <laughs> Eşime, hayatım al çayını. Şekerini de al. Ben burada sizlere veda edeyim arkadaşlar. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup izlediğiniz videolarıma like atmanızı ve güzel yorumlarınızı rica ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın inşallah. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum.